Ben Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeniniz Özlem Sürücüoğlu. Sözcükte yapı soru çözümüyle bu videomda da karşınızdayım. Türkçe Baz Yayınlarından gerçekleştireceğim soru çözümüne hep birlikte bakalım. Sözcükte yapı karma testler, test 93, Türkçe Baz Yayınları soru 1'deyim arkadaşlar. Altı çizili sözcüklerden hangisi diğerlerinden fazla yapım eki almıştır demiş. Görmekten görev birinci yapım ekim, görevden görevlenmek, görevlenmekten görevlendirmek. 3 tane yapım ekim var burada. Ummak, ummaktan umut, umuttan umutlanmak, 2. Umutlanmaktan umutlandırmak, umutlandırmaktan umutlandırma. Burası 4 yaptı. Kapsamaktan kapsam. Burası 2 yaptı. Diğerine bakıyoruz. Gelişmekten gelişmek, gelişim. Burası da 2 yaptı. Silmekten silecek. Burası silmek, silecek. Burası 1 yaptı. Sileceğindeki derken deki daki şuradaki her zaman yapım ekiydi. Bununla birlikte 2 yaptı arkadaşlar. Buna göre doğru cevabımız B seçeneği. Geldik ikinci sorumuza. Yukarıdaki parçada aşağıdakilerden hangisine örnek gösterilemez? Seçenekleri hızlı bir şekilde göz gezdiriyorum. Basit türemiş fiilden fiil yapan ek, gövdeden türemiş sözcük, isimden isim yapan ek demiş. Bakalım gün, günler, günlerden sadece çekim eki aldığını görüyorum günlerden sözcüğünün. Bu basit sözcük. Bakalım başka basit sözcük var mı? Vapur, vapurun, kamera, kamerası. Bakın basit sözcük birden fazla. Çünkü basit sözcüğe dememiş. Basit sözcüklere demiş. O halde birden fazla basit sözcük olacak. Türemiş sözcüklere diyor. Şimdi bir bakalım. Kardan karlı. Evet. Yağmaktan yağmur gördüğünüz gibi türemiş sözcükler var. Gövdeden türemiş sözcük demiş. Gövde sözcüğe eklenen yapım eki, ilk defa eklenen yapım eki ile sözcüğün kökünün oluşturduğu bölüme deniyor. Mesela yağmur. Bakın şu ikisi gövde. Yağmurdan yağmurlu dedim. Gövdeye eklenen yapım eki oluyor sevgili arkadaşlar. Gövdeye eklenen yapım eki oldu. Dolayısıyla D seçeneğini de eledim. İsimden isim yapan ek demiş.
Yağmurdan yağmurlu dersem yağmur isim yapmıştı. Ne yapmıştı? Bakın burada fiil kök. Fiilden isim yapan yapım eki. Şu gövdemiz isim gövdesi oldu. Lu derken isimden isim yapan yapım eki yaptı sevgili arkadaşlar. Burayı da eledik. Fiilden fiil yapan yapım ekimiz yoktur. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Evet, geldik üçüncü sorumuza. Zamirler de kimi zaman yapım eki alarak türeyebilirler. Ancak zamirler yapım eki aldıklarında onlara artık zamir denmez. Onlara artık türemiş sözcük denir. Bakın öncelikle zamirlerin hangileri olduğuna bir bakalım. Burada A seçeneğinde sana var. Başka var mı bakalım. B seçeneğinde herkes var. C seçeneğine bakıyorum. Kim sözcüğü dikkatimi çekti. D seçeneğine birkaç sözcüğü. E seçeneğinde ise onlara sözcüğü dikkatimi çekti. Altını çizdiğim sözcükler zamirdir arkadaşlar ve bunların yapım eki alıp almadığına bakacağım. E seçeneğinden başlamak istiyorum. Onlara derken gördüğünüz gibi sadece çekim eki almış ve herhangi bir yapım eki alıp türemeye uğramamış. E seçeneğini eledim. Birkaçı sözcüğü sadece gördüğünüz gibi bir tane iyelik ekim var. Yani çekim ekim var. Dolayısıyla birkaçı sözcüğüne de türemiş sözcük diyemem, elemiş oldum. A seçeneğine geliyorum. Sana sözcüğü E, A yönelme hal durum eklerinden birini almış arkadaşlar. Yani çekim eki almış, türeme söz konusu değil. Herkes yalın haldedir. B seçeneğini de eledim. Kim belgisiz zamir lik yapım ekini almış gördüğünüz gibi. Kim belgisiz zamir artık lik yapım ekini alarak kimlik türemiş sözcüğüne dönüşmüştür. Dolayısıyla C seçeneğinde verilen zamir yapım eki alarak zamir olmaktan çıkmıştır arkadaşlar. Türkçe sözler önce yapım sonra çekim eki alır. Bu bir kuraldır. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bu duruma istisna olabilecek, yani buradaki kurala aykırı davranmış bir sözcük bulmamızı istiyor bizim sevgili arkadaşlar. E seçeneğine baktığım zaman sözcüklerin tamamında önce yapım eki daha sonra çekim ekinin gelmiş olduğunu D'de, C'de aynı şekilde B seçeneğinde benzer durumları görmekteyiz. Ancak A seçeneğine geldiğimizde şuradaki daki ekine dikkatinizi çekmek istiyorum. Sevgili arkadaşlar, da bulunma hal durum ekidir. Ki ise sıfat yapan ki'dir. Sıfat yapan ki yapım ekidir arkadaşlar. Gördüğünüz üzere önce bulunma hal durum eki yani çekim eki gelmiş. Daha sonra sıfat yapan ki gelerek yapım eki olarak görev yapmış. Böylelikle Türkçe söz dizimine aykırı bir davranış sergilemiştir. Altındaki yazı, bakın burası sıfat yaptı. Hangi yazı? Televizyonun altındaki yazı derken sıfat yapıyor. Bu ki'yi o yüzden sıfat yapan ki diyoruz. Bu ki ekini kullanmasaydık sıfat gerçekleştiremezdik. Dolayısıyla verilen kurala aykırı davranan sözcük A seçeneğinde kullanılmıştır.
Hem isim hem de fiil kökü olarak kullanılabilen köklere ortak yani kökteş kök denir. Aşağıdaki seçeneklerin hangisinde böyle bir köke yer verilmemiştir? E seçeneğinden başlamak istiyorum. Güreşin altını çizdim. Sevgili arkadaşlar, güreş spor dalı olarak isim, ancak bunu eyleme döktüğünüz zaman güreşmek fiil yapmaktadır. Şimdi kökteş köklerde şöyle bir şey vardır. İsim olan kökle fiil olan kök arasında anlamsal bir bağ bulunmak zorundadır. Örneğin güreş, spor dalı olan güreş olmadan güreşmek eylemini gerçekleştiremezsin. Yani bu isimken şuna fiil diyebilmekteyim. Ancak ikisi arasında bir anlamsal bağ bulunmak zorundadır. Mesela yüz sözcüğü, bakın yüz sözcüğü ile yüzmek arasında anlamsal bir bağ yoktur. Çünkü bunlar sesteş köklerdir. Ancak kökteş köklerde, kökteşlerde anlamsal bağ olmak zorundadır. Sesteşlerde anlamsal bağ bulunmaz. Dolayısıyla E seçeneğinde verilen güreş sözcüğü kökteş bir sözcüktür. Eledim sevgili arkadaşlar. Geldim A seçeneğine. Kuru olma bir kavram olarak isimdir. Mesela kuru dal dedim, bir isimdir. Bir de kurumak var. Kurumak fiile dönmektedir bu şekilde ve aralarında bir anlam bağı vardır. Dolayısıyla bu da kökteştir. Tat geldi. Şurada tat dikkatimi çekti. Arkadaşlar tatta da aynı şekilde tat kavramı isim, bir de bunu tatmak var. Aralarında anlam bağı var tat ve tatmak kavramları arasında. Dolayısıyla kökteştir. Damla, su damlacıkları verilen isim. Onların birden fazla hareket halinde olmasına ise damla damla, damlamak denmektedir. Bu şekilde aralarında anlam bağı kurulmaktadır. Dolayısıyla yine kökteştir. Ancak dal, dal parçası dersem isimdir. Bir de dalmak var. Dal parçasıyla dalmak arasında anlamsal bir bağ yoktur. Dolayısıyla burada sesteşlik ilgisi vardır. Doğru seçeneğimiz buna göre D seçeneğidir. Geldik Türkçe bazın 7. sorusuna. Türkçe'de yapım ekleri çekim ekinden önce gelir. Aşağıdakilerin hangisinde bu kurala uymayan bir kullanım vardır? Seçenekleri incelediğimizde E seçeneğinde gündelik yaşam ifadesi dikkatimizi çekiyor. Gün, D, lik. Sevgili arkadaşlar, D'da bulunma hal durum eki, lik yapım eki. Gördüğünüz gibi yukarıdaki kuralda önce yapım ekinin daha sonra çekim ekinin gelmesi gerektiğini belirtmişti. Buna da aykırı davranmış burada. Önce çekim eki gelmiş, daha sonra yapım eki gelmiş. Bu kurala aykırı davranan sözcük E seçeneğindedir.
Geldik 9. sorumuza. Parçada numaralanmış sözcüklerden hangisi basit yapılıdır demiş. Bakıyorum. Yaştan yaşlanmak. Gördüğünüz gibi yapım ekim var. Dolayısıyla bu bir türemiş sözcüktür. Ömürden ömürler, ömürleri, ömürlerine sadece çekim eki almış. Sadece çekim eki aldığı için burası basittir. Geçmekten geçirmek, geçirmekten geçirdik. İki tane yapım ekim var. Dolayısıyla türemiştir. Sızıdan sızlamak, sızlamaktan sızlanmak, sızlanmaktan sızlanıp defalarca yapım eki almış. Dolayısıyla türemiştir arkadaşlar. Türden türlü bir tane de olsa yapım ekim var. Burası da türemiştir. Buna göre sadece basit kullanılan sözcüğümüz ikinci sözcük olan ömürlerin sözcüğüdür. Doğru seçenek B seçeneğidir. Böylelikle Türkçe bazdan sözcükte yapı soru çözümünü de bitirmiş olduk sevgili gençler. Sizler de kendi kitaplarınızdan, Türkçe bazdan yahut başka yayınlardan sözcükte yapı soru çözümlerinizi yaparak sözcükte yapı konusunu pekiştirebilirsiniz. Çözemediğiniz soruları bana DM'den atabilirsiniz. Sesli kayıtla mutlaka dönüş yapıyorum. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.